Arkadaşlar herkese yeniden merhaba. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Gülcan. Bugün sizlere muzlu fındıklı bir pasta tarifi vereceğim. Öncelikle pandispanyamızı yapmakla başlayalım. Pandispanyamız için 4 tane yumurtanın sarılarını ve aklarını ayıralım. Yumurtanın sarılarını ayırdığımız kaba 1 çay bardağı şekeri ekleyerek 3-4 dakika yüksek devirde çırpalım. Çırparken yarım çay bardağı ılık suyumuzu ekleyelim. Artık kuru malzemelerimizi eklemeye geçebiliriz. 1 çay bardağı un, yarım çay bardağı nişasta, 3 yemek kaşığı kakao, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, kuru malzemelerimizi eklediğimize göre eleyerek son kez çırpalım. Ayrı bir kabın içerisinde yumurtanın aklarını yarım çay kaşığı tuz ile birlikte yaklaşık 7-8 dakika tıraş köpüğü kıvamına gelene kadar yüksek devirde çırpalım.
Çırpılan yumurta akını yumurta sarılarının üzerine iki seferde ekleyerek spatula yardımı ile alttan üste doğru hafifçe karıştıralım. Hazır olan harcımızı kalıbın içerisine döküp 3 kere tezgaha vurarak havasını alalım. 180 derece önceden ısıtılmış fırında yaklaşık yarım saat pişirelim. Her fırın farklı olduğu için bu süre farklılık gösterebilir. O yüzden kekimizi pişirirken kontrollü bir şekilde pişirelim. Kekimiz pişerken biz de bu arada ara kremamızı hazırlayalım. Kullanacağımız pasta kremasını 1,5 su bardağı soğuk süt ile birlikte çırpalım. İçerisine rondodan geçirdiğimiz petibör bisküvi, damla çikolata ve daha sonra muz da ekleyip karıştıralım. Kekimiz hazır olana kadar da kremamızı buzdolabında bekletelim. Benim damla çikolatam az olduğu için bu kadar kullandım. Siz dilerseniz daha fazla kullanabilirsiniz. Fırından çıkan kekimizin ilk başta soğumasını bekleyelim. Daha sonra kalıbımızdan çıkartalım.
İki kattan oluşan bir pandispanya yaptığımız için diğer pandispanyalar gibi yüksek olmaması gayet doğal. Kalıbımızdan çıkardığımız pandispanyamızı dikkatli bir şekilde ikiye keselim. Kekin bir parçasını kalıbın içerisine tekrardan koyalım ve kahve ile ıslatalım. Hazırlanan kremamızı buzdolabından çıkartalım ve kekimizin üzerine yayalım. Diğer katımızı da ekledikten sonra kahve ile ıslatıp pastamızın dinlenmesi için 1 saat buzdolabında bekletelim. Pastamız buzdolabında dinlendikten sonra ganaj kreması için 200 milim sıvı kremayı küçük bir sos tenceresinde kaynama noktası gelinceye kadar ısıtalım. Kaynamaya başlayınca çikolatamızı ekleyip eriyinceye kadar karıştıralım. Ganaj kremamızın içerisine fındık da ekleyerek pastamızın üzerine yayalım.
Pastanızı bir gece buzdolabında dinlendirdikten sonra arzu edilen şekilde süsleyebilirsiniz. Ben arasına koyduğum krema ile süsleyecektim fakat sıkma torbası ile sorun yaşayınca devam edemedim. Yapabildiğim kısmı ise böğürtlen kullanarak tamamladım. Pastalarımda yeşil renk kullanmayı çok seviyorum. Bu yüzden böğürtlenlerin arasını nane ile süsledim. Tabi siz dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir tarif videosu olmuştur. Yapanlara ve yapacaklara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.